6 aylık sultanım. Sağlıkla doğacak inşallah.
İnşallah.
Amin. İnşallah senin şehzaden de Beyazıt'ın şehzadeleri gibi gürbüz ve yaman bir şehzade olur. Sahi yeğenlerim nasıl?
İyiler.
Hepinizi tek tek sancağında ziyaret etmek isterim. Hatta evvela Amasya'ya gelmek istiyorum.
İstediğin zaman gel Mihrimah.
Ben de beklerim kardeşim. Fakat gelmeden önce muhakkak haber ver ki seni en iyi şekilde ağırlayayım. Bayezid sancağıma gizli saklı geldiği için pek hazırlık fırsatım olmamıştı zira.
Selim'in hakkı var kardeşim. Mutlaka haber ver. Uygunsuz bir vaziyette yakalayabilirsin zira onu.
Bayezid. Selim! Bizi yalnız bırakın. Aranızdaki mesele her neyse burada toplanmışken konuşup halledeceksiniz. Kimsenin huzurunu kaçırmaya hakkınız yok.
Mustafa abim doğru söylüyor. Sizlerin bu hali hepimizi üzüyor.
Gizli saklı işleri seven kendisi abi.
Hala bizlerin yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Hayret ediyorum doğrusu.
Bayezid! Kesin şunu artık!
Elinize koz geçti. Üzerime gelin hadi.
Kimsenin öyle bir niyeti yok Selim. Aksine Mihrimah buna bir son vermek için sizleri burada topladı.
Ben kimin ne olduğunu görüyorum abi. Nurbanu gidiyoruz.
Kaçarsın tabii. Parasını verdiğin, seni yere göğe sığdıramayan dal kabukların yok değil mi burada?
Bayezid!
Ne demek bu?
Ona sor. Utanması yoksa anlatır belki.
Selim! Bayezid! Kesin şunu!
Selim yapma!
Mihrimah!
Yapma! Cihangir! Cihangir iyi misin?
Kesin şunu dedim!
Cihangir iyi misin? Abi bir şey yapma! Cihangir! Selim! Selim ne oldu? Bayezid bırak! Bayezid!
Kesin!
Selim! Bayezid bırak!
Kesin şunu!
Abi!
Kes!
Selim!
Kes! Ne yapıyorsunuz siz?
Bunların hepsi babam beni Saruhan'a tayin etti diye oluyor değil mi? Ha? Sizin kardeşleriniz işte bu kadar. Kıskançlıktan hepinizin gözü kör olmuş. Selim!
Nasıl bu hale geldiniz siz? Ne zaman? Hiçbir zaman geçinemediniz biliyorum lakin çok fazla Beyazıt, çok fazla.
Sizlerin yanında böyle bir şey yapmak istemezdim. Geceyi de mahvettik. Lakin gördünüz işte. O başlattı, üzerime geldi.
Ne olursa olsun kendine hakim olmalıydın Beyazıt. Bu hünkârımızın kulağına giderse ikiniz için de iyi olmaz.
Selim bu abi. Çoktan çıkmıştır hünkârımızın karşısına. Bire bin katıp anlatıyordur.
Neler oldu şahidiz.
Haklıymışsın abi. Onları bir araya getirmekle hata etmişim.
Neyse olan oldu bir kere. Biz bundan sonrasına bakalım. İnşallah ki Selim kimseye bir şey anlatmaz da hadise bizlerin arasında kalır.